Siirt'in Kurtalan ilçesinde çiftçi Ferhat Turhan'ın kullandığı traktörün sürücü kabininden bir metrelik yılan çıktı. Yılanı cep telefonuyla görüntüleyen sürücü Turhan daha sonra traktörden çıkararak tekrar doğal ortamına bırakıp işine devam etti. Erzurum'da sürücüsünün direksiyon başında rahatsızlanmasıyla kontrolden çıkan otomobil önünden geçtiği işyerlerine hasar verirken bir motosikletle sokak lambasını sürükleyip götürdü. Van'da iki sürücü arasında kırmızı ışıkta yol verme meselesinden çıkan kavga cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Havalimanında İstanbul-Tel Aviv uçuşunu kaçıran baba ve oğlu körük kapısını zorlayarak açtıktan sonra aprona atladı. Kaçırdıkları Anadolu Jet'in uçağını iten Paşbek aracına binmeye çalışan iki yolcu çalışanlar ve polis tarafından etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı. O anlar başka bir yolcunun cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ne yapacağımı bilse atlar mı?
iki yüz altıdan görüyorum, atladı. Kavga ediyor şu an herkes.